Muhalefetin erken seçim çağrısı, sıkıntılara yanıt verme zamanı. Ülkemiz son yıllarda ciddi bir buhran içinde. Ekonomik dalgalanmalar, artan enflasyon, işsizlik oranlarının yükselmesi ve sosyal adaletsizlikler vatandaşlarımızın hayatını zorlaştırmakta. Her gün temel ihtiyaçlarını karşılamakta güçlük çeken ailelerin sayısı artarken, toplumun farklı kesimlerinden gelen şikayetler de aynı oranda yükseliyor. Sağlık, eğitim ve güvenlik gibi temel alanlardaki sorunlar toplumsal huzursuzlukları artırmakta ve vatandaşların devlete olan güvenini sarsmaktadır. Bu şartlar altında muhalefet partilerine büyük görevler düşüyor. Eğer gerçekten samimiyseler bu sıkıntılara karşı harekete geçmeli ve erken seçim çağrısı yapmalıdırlar. Ancak bu çağrının etkili olabilmesi için izlenmesi gereken bir dizi strateji ve adım bulunmaktadır. Erken seçim için gereken adımlar. 1. Siyasi birliktelik oluşturmak. Muhalefet partileri kendi aralarında güçlü bir birlik oluşturmalı. Farklı siyasi görüşlere sahip olsalar bile vatandaşların ortak sıkıntılarını gidermek adına bir araya gelmeleri önemlidir. Bu birliktelik toplumsal bir hareketin doğmasına ve sesin daha gür çıkmasına olanak sağlayacaktır. 2. Toplumla iletişim kurmak. Muhalefet, halkın gerçek sıkıntılarını dinlemeli ve bu sıkıntılara yönelik somut çözümler üretmelidir. Yerel düzeyde yapılan anketler, toplantılar ve etkinliklerle vatandaşların taleplerini öğrenmek, bu talepleri meclise taşımanın ilk adımı olacaktır. 3. Erken seçim için fırsatları değerlendirmek. Anayasaya göre TBMM'deki milletvekili sayısı 600 olup bu sayının 550'ye düşmesi durumunda erken seçim yapılması zorunludur. Bunun yanı sıra milletvekillerinin en az 51'inin istifa etmesi halinde de meclis feshedilir. Bu durum muhalefet partilerinin erken seçim talebini güçlendirebilir. Dolayısıyla muhalefet mevcut milletvekillerinin istifasını teşvik edici bir strateji geliştirmelidir. 4. Seçim güvenliği ve adaletine dikkat çekmek. Muhalefet, seçim süreçlerinin güvenli, adil ve demokratik bir şekilde gerçekleşmesi için kamuoyunu bilgilendirmeli ve bu konudaki endişeleri gidermelidir. Seçim güvenliği konusundaki talepler toplumsal güveni artıracaktır. 5. Halkla dayanışma için kampanyalar düzenlemek. Ekonomik krizle başa çıkmak için sosyal yardımların artırılması, geçim sıkıntısı çeken ailelere destek olunması gibi konular üzerinden kamuoyunu bilgilendiren kampanyalar düzenlemek, muhalefetin halkla olan bağını güçlendirecektir. Sonuç olarak, Muhalefetin erken seçim çağrısı yalnızca bir siyasi strateji değil, aynı zamanda toplumsal bir ihtiyacı karşılamanın yolu olmalıdır. Türkiye, bu zor dönemden geçerken muhalefet partilerinin samimi ve kararlı bir tutum sergilemesi gerekmektedir. Sadece hükümeti eleştirmekle kalmayıp vatandaşların sıkıntılarına yanıt vermek ve çözüm önerileri sunmak muhalefetin sorumluluğudur. Sıkıntılar toplumun her kesimini etkilemektedir ve bu nedenle muhalefet erken seçim için gereken adımları atarak Türkiye'nin demokratik geleceğine katkıda bulunmalıdır. Bu süreçte halkın iradesine saygı göstermek ve onlarla birlikte hareket etmek muhalefetin gücünü pekiştirecek ve Türkiye'nin yarını için umut ışığı olacaktır.